Sakın. T N T Jump'la gitsem öleceğim fall damage'de. Adam ittiren yay almış. Vay şerefsiz ya. Ha. Sen şimdi naneyi yemedin mi? Kırdım lan. Kırdım. Kanserleri son. Tamam tamam, öldürek şunu. Lan. Allah'ım. Lan. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Minecraft Bed Wars oynuyoruz. Evet. Burada da yine bir izleyicim var. Bu sefer farklı bir izleyicim. Yine çağırdım bir kişiyi. Evet. Arkadaşlar hemen geçelim videomuza. Bu havalı intromuz da havalı mı bilmiyorum ama siz söylersiniz, söyleyin ne diyorsunuz yani. Hemen havalı intromuz gelsin bakalım. Evet arkadaşlar, ilk partta karşınızdayım. Bakalım ne olacak, vallahi hiç bilmiyorum. Kanser umarım olmayız. Az önceki el girdim, kanser ol kanser oldum. O yüzden orayı kestim ben, gitti vallahi. Adam kanserlik yapıyor. Ta nereye çıktı adam? Allah'ım ya. Hala lan, Allah Allah. Evet. Onur yine bana bir şeyler yazıyor vallahi. <laughs> Onur, her videoya girdiğimde bir şey yazıyorsun illaki. Bari abone olun falan da ya diyorsun aslında, neyse hadi. Şöyle aa bedi kaplamadık. Bedi kaplamadık, bedi kaplamadık. Umarım gitmeyiz. Adam direkt ortaya mı gitti lan? Yoksa lan!
Lan!
Allah'ım! Çıldıracağım. Yine çıldıracağım. Bak bizim bak her videoda çıldıracağımı illaki söylüyorum ya. Allah'ım lan, T N T koydum lan oraya. T N T koyulur mu? T N T düşüyor. Of of, ne yapalım, nooblum denk geldi. Ana, obsidyen olacak. Obsidyen olacak, sakın. Sakın obsidyen olacak. Lan! Lan! Allah'ım! O yayı var ya. O yayı var ya. İttiren yay almış bir de. Allah'ım. T N T jump. Anca bunu T N T jump çözer. Başka bir şey çözemez bunu. Ben söyleyeyim size.
Arkadaşlar tiyen. Dur. Yazdım. Tamam. Lan nasıl vurdu? Lan! Lan Allah'ım nasıl vurdu bu? Çıldıracağım. Çıldır. Lan yine çıldıracağım dedim. Allah'ım. Bu videoyu yayınlamazsam ben şerefsizim ya. Bu videoyu yayınlamazsam şerefsizim. Bu videoyu yayın- yayınlamayan şerefsiz lan. Görün arkadaşlar, görün. Nasıl? Lan! Lan! Çok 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 kapla. Sakın. Sakın. T N T Jump'la gitsem öleceğim fall damage'de. Adam ittiren yay almış. Vay şerefsiz ya. Ha. Sen şimdi nane yemedin mi? Kırdım lan. Kırdım. Kanserleri son. Tamam tamam öldürek şunu. Lan. Allah'ım. Lan. Uf mükemmel. Arkadaşlar. Ulan. Ulan iki kez üst üste kanser çıktı valla. Ama bunu yayınlayacağım. Görürsün sen lan. Görürsün. Ulan. Şimdi. Aa adam eğlenmiş tamam. Korkmama gerek yok artık. Tamam mis. Rahat. Relax. Adam buraya su koymuş. Ha yok lan koy, ben koymuştum bunu fall damage almayayım diye. Ulan. Var ya bu video o, var ya karanlık çıktıysa var ya. Ulan var ya. Ulan ulan. Şimdi şunu şöyle koy. Şöyle koy ve tamam. Fall damage almadan. Sanki fall damage almama challenge yapıyoruz. Neyse hadi. Ad- bu adam da kaplamamış lan, dur. Gidip kıran bari.
Eh, lan adama nasıl kill gelmedi lan? What? What the hell? Ulan adama nasıl kill gelmedi lan? Adam bana elli milyon kez vurdu. Kardeş, şöyle bir şey yapalım mı? Sen beni kır, ben de seni kırayım. Nasıl fikir? Kötü fikir. Adam bizi kesiyor çünkü. Selamun aleyküm. Uf. Adamın kafasına direkt zıpladım. Evet. Aha. Kaç, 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 kaç. O ikisi kap lan bana geliyor. Kapa, kapa, kapa. Tamam. Lan. Ha. Lan. Kaybettik arkadaşlar. Elmasla ilgili hiçbir şeyim açık değil. Ha. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Adamı ben kırıyorum, şu kanser olanı. Ama nedense olan bana oluyor. Al. Lan nasıl tutmaz o? Uf. Son anda lan. Kırılıyorduk valla. Evet. T N T Jump yine yaparız belki ha. T N T Jump. T N T Jump adamdır be, adam. Bu videoda çok T N T Jump demiş olabilirim. Kusura bakmayın. <laughs> Gaza geldim biraz. T N T Jump diye diye. <laughs> Ulan. Lan adam hiçbir şey almadan geri mi geliyor? What? Bakayım, taş kılıç almıştır herhalde. Ya oğlum. Hayır. Hayır. Öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Kırılık. Geçmiş olsun. Geçmiş, geçmiş olsun. Yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bu elde kaybetmek nasipmiş. Yapacak bir şey yok. Atla bakayım. Atla hadi. Ayağım kay- Allah'ım. Bu da mı? <laughs> Allah'ım. Lan videodayım ya. Videodayım. Atla bakayım.
O evet, adama öldürememek ben. <laughs> Lan of ya, kırıldık ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar ya. Allah, yapacak bir şey yok. Allah yani. Kanser ben öldürüyorum ama nedense hep kaybeden ben oluyorum. Vallahi ama bu video mükemmel oldu be, mükemmel. Kaybetmesi yani kaybetsek de yani bence bu video mükemmel oldu. Yani ben bu videoyu bir lan yani bir partla tadını böyle hiç bozmadan mis gibi atacağım valla. Montajı da ne güzel kısa sürer. Yani ben sadece kazandığım videoları atmıyorum yani. Yani ne oluyorsa videoda onu atıyorum. Evet, kaybettik. Yapacak bir şey yok. Yani Allah'ım. Çıl yok. Demiyorum bunu, demiyorum. Geçin bunu. Duymadınız siz bunu. Duymamış gibi davranın. Evet. Evet yani yapacak bir şey yok arkadaşlar. Dur şöyle drop yemediğim bir yere geçeyim şöyle. Aa bak şuralar ne güzel ıssız valla. Mis. Oha yüz F P S alıyorum bakın yani. Evet arkadaşlar yani yapacak bir şey yok. Sürekli kanser çıkıyor yani. Yani gördünüz video, videonun şansına adam ittiren yay almış ya. Böyle bir şey olamaz ya. Valla. Evet. Yani yapacak bir şey yok.
Evet.
Evet yani Allah'ım ne diyeceğim bilemiyorum arkadaşlar. O yani öyle. Evet arkadaşlar artık bu videonun da son Tamam.
Ben de bay bay diyeyim.
Evet arkadaşlar artık yani bu videonun da sonuna gelelim. Bir sonraki videomuzda hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.